Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda sizlere şahane bir sunum tabağı göstereceğim arkadaşlar. Sadece benim bu tabağım fikir amaçlıdır. Geçenlerde ben bunu MasterChef'te gördüm. Çok beğendim. Onlar balık koymuşlardır. Tabii ki onların imkanları fazladır. Her şey koydular. Ben de sadece fikir amaçlı tatlı, tuzlu, ekşi hepsini bir arada kullandım arkadaşlar. Umarım beğeneceksiniz arkadaşlar. Arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorumlarınızda yazmayı unutmayın. Şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar, tabağımın üstüne böyle bir sonsuzluk işareti çizdim. Yani ters 8 arkadaşlar. 8 rakamını tersine çeviriyoruz. Sonsuzluk işareti. Şimdiki gençler diyorlar arkadaşlar. Şimdi ben tabanını bir beyaz çikolatayla düzelttim arkadaşlar. Elinizde olan her şeyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu çikolata sosu olabilir. Patates püresi olabilir. Sadece bunu ben size bir fikir amaçlı olarak veriyorum arkadaşlar. Genelde Instagram'da arkadaşlarım sunum yapıyorlar. Bu özellikle özel günlerde sunumlar için şahane bir fikir. Sadece fikir amaçlı elimde olan şeylerle yapacağım arkadaşlar. Tatlı, tuzlu, ekşi hepsini aynı arada kullanacağım. Zaten MasterChef'te de hem balık koymuştu hem her şeyi koymuştu arkadaşlar. İzleyenler biliyorlar. Şimdi bunun üstüne tekrar çikolata sos gideceğim. Alttaki beyazdı. Bunda normal çikolata sos. Bu köşeyi de bozdurdum arkadaşlar. Tekrar düzelteceğim. Şimdi ilk önce havuçla başlayacağım arkadaşlar. Havucumu bu şekilde ince uzun doğradım.
Sonra hurma. Dedim ya, elimizdeki malzemelerle yapacağız inşallah. Bu özellikle çilek ve muzla çok güzel olacak arkadaşlar. Elma, kapya biber, bir parça da bu şekilde limonum var arkadaşlar. Limon, tekrar havuç, bir dilim de patlıcan reçeli koyacağım arkadaşlar. Burada patlıcan reçeli, elma, kapya biberi. Bu şekilde düzelteceğiz arkadaşlar. Şimdi böyle diğer tarafa geçeceğiz. Bu parçam biraz uzundur.
No. No. Bakayım hele. Aa,
Evet arkadaşlar, bu şekilde süsledim. Taze nane, maydanoz, taze tere. Bu şekilde de yeşilliklerle de süsledim arkadaşlar. Şahane bir tabak oldu. Bu sadece sunumlar için arkadaşlar. Evet arkadaşlar, özel günleriniz için inşallah faydalı olmuştur arkadaşlar. Bugünkü videom burada sona erdi. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.